Merhaba Niloya.
Merhaba. Gözümün önünü görüyor musun? Sapsarı.
Aa, ne oldu gözüne? Ha, o senin göz rengin mi?
Evet.
Peki Niloya, Niloya benim canım çok sıkılıyor. Ne yapsak acaba?
Hmm, meyve yesek.
Meyve mi?
Hı hı.
Hmm. Ya benim canım başka bir şeyler istiyor.
Oyuncak oynayalım mı? Ama oyuncaklar devrilir.
Oyuncak mı oynayalım? Hmm.
Şimdi Pepee.
Niloya benim karnım çok acıktı. Yemek yiyelim mi? Hmm. Hamburger çekti benim canım. Hamburger yapalım mı?
Evet olur.
Yaşasın. Hadi gidip yapalım.
Tamam. Ama sarı şeyden sıkmayı unutmayalım.
Sarı şey sos mu? Hardal sosu mu?
Hı hı.
Hmm.
Peki.
Niloya ben çok acıktım. Hadi bir an önce yapmaya başlayalım.
O zaman dolaptan hamburger malzemelerini alalım.
Tamam, hadi başlayalım. Çok heyecanlıyım. Hadi Niloya başlayalım. Şimdi ne yapacağız?
Hmm.
Ne yapacağımızı bilmiyor musun Niloya?
Ne yapacağım ben? Köfte pişireceğiz.
Tamam, hadi pişirelim.
Tamam. Önce tavayı bulalım.
Tava neredeydi?
Mutfakta mutfaktan alalım.
Hadi alalım.
Alalım. Tamam alalım.
Hmm, burada mıydı?
Tamam. Çekmeyi çekelim.
Hmm. Burada tencereler var. Burada tabaklar, bardaklar. Burada değilmiş, kapatalım.
Şimdi burada.
Acaba burada mı? Aa, burada da yok. Burada bir tane cupcake mi var?
Bu neymiş böyle?
Buradan cupcake çıktı. Bak, cupcake.
Evet.
Ey, cupcake'i çok severim.
Ben de.
Bunun cupcake olduğuna emin miyiz?
Hı hı.
Hmm.
Emin değilim ben.
Ben de. Neyse yerine koyalım.
Yerine koyalım. Tamam.
Ne arıyorduk biz masal?
Kepçe.
O zaman buradaki dolaba bakalım.
Aa, burada ne var?
Hah, buradaymış.
Kepçe gibi.
Tavayı bulduk.
Evet.
Artık başlayabiliriz değil mi Niloya? Başlayalım artık. Çok acıktım. Çok sabırsızlanıyorum.
Ben de sabırlanıyorum. Hadi.
Tavamızı ocağımıza koyalım.
Tamam.
Niloya sen de bir şeyler yap. Domatesleri ve marulları yıkayalım.
Ben peynirleri, tavuğ domatesleri, marullarını, peyniri hazırladım.
Niloya, tava mı küçük, et mi büyük?
Evet büyük, evet.
Sanki çok büyük geldi buna. Bu işte bir terslik var ama anlamadım.
Ben de büyük olduğu için bir terslik var.
Bu işi beceremeyeceğiz gibi görünüyor.
Evet, başka çaremiz yok.
Niloya, baksana et yanıyor, et yanıyor. Hemen altını kapatmalıyız.
Evet, hemen kapatmalıyım.
Niloya, ne yapacağız? Hamburgeri yapamadık. Acaba balık mı pişirsek?
Balık yok evimizde. Ne olacak?
Balık vardı, ben görmüştüm. Hemen dolaba bakalım. Niloya, balıklar burada. Ben balıkları buldum. Hadi pişirelim mi?
Balıklar çok küçükmüş.
Efendim?
Balıklar çok küçükmüş diyorum.
Hmm, pişirmeyelim mi?
Pişirelim.
Niloya, biz yemek yapmayı bilmiyoruz galiba. Ne yapacağız şimdi?
Evet. Evet, masal sormamız lazım. Belki annesiyle masal biliyordur yemek yapmasını.
Keşke bir aşçımız olsaydı. Niloya, Niloya, acaba dışarıdan mı sipariş versek? Hamburger, çok acıktım.
Tamam, verelim. Üzülme.
Telefonum nerede benim?
Ya.
Alo? Aa, açmamış. Ulaşamıyorum Niloya, ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Çocuklar, merhaba. Ben geldim.
Ben Barbie geldi.
Barbie geldi. Hem de bakın yanımda size kimi getirdim.
Ben geldim. Şimdi size yardım edeceğim.
Yaşasın.
Hamburgerleri bana bırakın.
Şimdi aşçımız size yardım edecek.
Ben yardım ediyorum. Sipariş, sipariş vermemize gerek kalmadı. Bir dilim ekmek. Sonra kıvırcık. Sonra köftelerimizi koyuyoruz. Domatesleri.
Ve tekrardan ekmeğimiz. Eğlence. Afiyet olsun çocuklar.
Çok güzel görünüyor.
Evet.
Ellerine sağlık Ayşe.
Sağlık Ayşe. Ellerine sağlık Ayşe.
Hadi şimdi yiyelim.
Tamam. Patates kızartmasıyla içecek getirdim size.
Heyo, çok teşekkür ederiz Ayşe. Hmm.
Ben patates yiyeceğim.
Çok lezzetli.
Yum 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 yum. Yum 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 yum.
Ben yiyeceğim, ben yiyeceğim. Benimki de hazır. Hmm, çok güzel. Ben sonra tekrar gelirim çocuklar, tamam mı? Hadi size afiyet olsun. Teşekkürler Barbie.
Hey, biz de acıktık.
Ben de acıktım.
Ben de acıktım.
Polly kızlar hoş geldiniz. Size yetecek kadar da hamburgerimiz var. Hadi buyurun siz de yiyin.
Hayır.
Yaşasın, yaşasın. Ben çok yoruldum Niloya. Üstüme bir ağırlık çöktü. Çok yedim galiba.
Evet, bana da. Çok ağırlık yedim galiba.
Uyusak mı?
Uyusak.
Hadi gidip uyuyalım.
Tamam.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar.